Ya. Ha. Ha, tamam. Tamam. Gel. Hatırladınız mı? Gel, gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel. Tanıyamadın mı beni? İyi. Tanıyamadın mı? Bildin mi? Niye kaçıyordun? Tamam, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Hepinize yetecek mama var. Gel yavrum. Gel bakayım, gel. Oğlum biz sana üzülüyorduk. Senin niyetin sıkıntı. Mama yiyince kendine geldin. Derdin oynaşta mı? He? Oynaşma yasak. Yemek, yemek, hadi. Ha, gördün mü? Ha. Ha, ha, aferin. Ne yapacaksın elin oynaşını oynaşını, karnını doyur. Ha. Ha. Hatırladınız değil mi? Demek ki bizim verdiğimizden duruyor. Dün değil önceki gündü. Ee, neredeydi? Dur göstereceğim. Hı. Hı. Demek ki o günden sonra hiç yemek yememiş belli. Şöyle göstereceğim. O karşıdaki cami minaresini görüyor musunuz? Onun biraz daha ilerisinde görmüştük. Hı, gel. Ne yapacaksın elin oynaşını oynaşını? Gel, gel karnını doyur gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Ekmeğini, ekmeğini. Bak, taze ekmek de var. Görüyor musun? Hı. Sen de dur yer. Abi adama bir turşu dedir. O gün e, yürümeye dermanı yoktu. Ama demek ki <laughs> önceki gün neredeyse yarım golünden fazla yaş mama yedi. Ha, mama çok güzel ama canım. Kusura bakmasan imbile bakıyor da biraz sıkıntılı duruyor. Dur. Oğlum sende imbil de yok. Daha ne uğraşıyorsun? Dur.
Gel. Gel gel. Şurada var ya işte ya. Hatırladınız değil mi? Karnı çok şişti. Yemekten.